Hayat sana hep zorluklarla geldi, değil mi? Sabah kalktığında yorgunsun, işine giderken trafikteki o sonsuz kuyrukta sıkışıp kalıyorsun, ofiste patronun baskısı, evde sorumluluklar, faturalar, hedeflerine ulaşamama korkusu ve bir an durup düşünüyorsun, neden bu kadar zor? Bugün seninle çok farklı bir perspektiften konuşacağım. Sana her şey harika olacak demeyeceğim. Sana sadece gülümse, pozitif ol gibi boş sözler söylemeyeceğim. Çünkü gerçek hayat böyle değil. 19. yüzyılda yaşamış büyük Alman filozofu Arthur Schopenhauer, hayatın doğası hakkında çok çarpıcı bir şey söylemişti. Hayat acı çekmek demektir. Ama bekle, bu karamsar bir söz gibi görünse de aslında seni özgürleştirecek en güçlü gerçeklerden biri. Çünkü sorun acının varlığı değil, ondan kaçmaya çalışman. Şimdi sana göstereceğim şey şu: acıyı anlamak, onu kabullenmek ve en önemlisi onu güce dönüştürmek için sana bir yol haritası. Hazırsan başlayalım. Giriş, hayatın gerçek yüzü. Düşün bir an, doğduğun andan itibaren neler yaşadın? Bebekken ağladın, çünkü acıktın, üşüdün, yalnızdın. Büyüdükçe yeni acılar geldi. Okul stresi, arkadaş çevresi, ailevi beklentiler, romantik hayal kırıklıkları, kariyer kaygıları, para sıkıntısı. Ve şimdi burada yetişkin bir insan olarak hala mücadele ediyorsun. Peki sana şunu sorsam, ne zaman gerçekten mutluydun? Düşün, gerçekten düşün. O anlar gelip geçti, değil mi? O tatil, o başarı anı, o mutlu ilişki dönemi hepsi geçici. Ama zorluklar, onlar hep orada, sürekli kalıcı. İşte burada çoğu motivasyon gurusu sana yalan söyler. Sana derler ki, sadece daha pozitif ol, evren sana enerji gönderecek, düşün gerçekleşecek. Ama gerçek hayatta ne oluyor? Pozitif düşünüyorsun ama faturalar yine geliyor. Hayalini kuruyorsun ama patron yine bağırıyor. Meditasyon yapıyorsun ama sorunlar yine orada. Çünkü asıl sorun şu, sen acıdan kaçmaya çalışıyorsun. Ve bu kaçış seni daha da zayıf yapıyor. Acıyı anlamak ilk adım. Şimdi sana radikal bir şey söyleyeceğim. Acı senin düşmanın değil. Acı senin öğretmenin. Bak, vücudun nasıl çalışıyor. Spor salonuna gidiyorsun, ağırlık kaldırıyorsun, kasların yırtılıyor, acı çekiyorsun. Ama ne oluyor sonra? Kasların daha güçlü büyüyor. Acı olmadan güç yok. Yırtılma olmadan büyüme yok. Peki ya zihinsel olarak? Aynı şey. Her zorluğun, her acının bir amacı var. Seni test ediyor, seni şekillendiriyor, seni güçlendiriyor. Ama çoğu insan bunu görmüyor. Çoğu insan acıdan kaçıyor. Ve bu kaçış onları mahvediyor. Düşün, sosyal medyada ne görüyorsun? Herkes mükemmel. Herkes mutlu, herkes başarılı. Ama biliyorsun ki bu bir yalan. Onlar da acı çekiyor ama göstermiyorlar.
Ve sen onların sahte mükemmelliğini gördükçe kendini daha da yetersiz hissediyorsun. İşte tam burada gerçeği kabul etmen gerekiyor. Hayat zor, her zaman zordu, her zaman da zor olacak. Ama bu bir lanet değil, bu bir test. Ve bu testi geçenler en güçlü olanlar değil, acıyı anlayanlar. Zihinsel güç acıdan doğar. Şimdi sana bir şey söyleyeyim. En güçlü insanlar kimler biliyor musun? En çok acı çekenler. En büyük liderlerin hikayelerine bak, hepsi büyük kayıplar yaşamış. En başarılı girişimcilerin geçmişine bak, hepsi iflas etmiş, reddedilmiş, küçümsenmiş. En ilham verici yazarların, sanatçıların, düşünürlerin hayatlarına bak. Hepsi derin acılar çekmiş. Peki neden? Çünkü acı karakteri inşa eder. Acı sana gerçek değerleri öğretir. Acı sana kim olduğunu gösterir. Düşün, hiç zorlanmadan yaşayan bir insan hayal et. Her şeyi hazır bulan, hiçbir engelle karşılaşmayan, hiç acı çekmeyen birini. Bu insan güçlü olur mu? Hayır. Bu insan zayıf, kırılgan, anlamsız bir hayat yaşar. Ama şimdi düşün, her gün zorlukla karşılaşan, her gün bir şeyle mücadele eden, düşen ama kalkan, yenilen ama vazgeçmeyen birini. Bu insan ne olur? Bir savaşçı olur, bir kahraman olur. Ve işte burada sen bir seçim yapıyorsun. Ya acından kaçacaksın, kendini oyalayacaksın, avutacaksın, uyuşturacaksın. Ya da acını kabul edeceksin, onunla yüzleşeceksin, ondan öğreneceksin ve onu güce dönüştüreceksin. Acıyı güce dönüştürmenin ilkeleri. Şimdi pratik kısma geçelim. Acıyı nasıl güce dönüştürürsün? İşte adım adım yol haritası. Birinci ilke, gerçeği kabul et. Kendine yalan söylemeyi bırak. Hayatın zor olduğunu kabul et. Sorunlarının olduğunu kabul et. Zayıf olduğun alanları kabul et. Bu kabul, zayıflık değil, güçtür. Çünkü gerçeği gören insan, gerçeği değiştirebilir. Çoğu insan gerçeklikten kaçar. Televizyona, sosyal medyaya, alkole, ilişkilere, alışverişe kaçar. Kendini oyalar ama sorunları büyür. Sen farklı olacaksın. Sen gerçeğe bakacaksın ne kadar acı verse de. Çünkü sadece gerçeği görerek değişebilirsin. İkinci ilke, acıyı araç olarak kullan. Acı sana bir şey öğretmeye çalışıyor. O ders nedir? Belki çok çalışmadığını, belki yanlış insanlarla vakit geçirdiğini, belki kendine yalan söylediğini. Acı senin için bir alarm. Dikkat et, bir şeyler yanlış diyor. Çoğu insan alarmı susturur. Sen alarmı dinle.
Soru sor kendine, bu acı bana ne öğretiyor? Bu zorluk beni nasıl güçlendirebilir? Bu başarısızlıktan ne öğrenebilirim? Her acı bir derstir. Her zorluk bir antrenman. Her kayıp bir kazanç için zemin. Ama bunu görmek için acıdan kaçmayı bırakman gerekiyor. Üçüncü ilke, disiplini kucakla. Acıdan güce giden yolda en önemli araç disiplindir. Disiplin, her gün yapmak istemediğin şeyleri yapmak demektir. Erken kalkmak, spor yapmak, sağlıklı yemek, çalışmak, öğrenmek, gelişmek. Motivasyon gelir gider, duygu gelir gider. Ama disiplin kalır. Disiplinli insan kendine söz verir ve tutar. Hissine değil, prensibine göre yaşar. Ve işte burada küçük acılar büyük güç yaratır. Her sabah erken kalkmak acıdır ama seni disiplinli yapar. Her gün spor yapmak acıdır ama seni güçlü yapar. Her gün öğrenmek acıdır ama seni bilge yapar. Küçük acıları seç, büyük acılardan kaç. Kontrol edebildiğin acıyı yaşa, kontrolün dışındaki acıdan kaçma. Dördüncü ilke, anlamı bul. En büyük gücün kaynağı nedir biliyor musun? Anlam. Bir amacın olduğunda acı dayanılır hale gelir. Bir misyonun olduğunda zorluklar seni yıldırmaz. Düşün, anne babalar neler çeker çocukları için. Uykusuz geceler, endişeler, fedakarlıklar. Ama bunları yaparlar çünkü anlamlı. Askerlerin savaşta neler çektiğini düşün. Ama bir idealleri var, bir amaçları var. Sen de kendine sor, benim amacım ne? Ben neden buradayım? Hangi değerler için yaşıyorum? Ne için mücadele ediyorum? Eğer cevabın net değilse bul. Çünkü amaçsız acı işkencedir. Ama amaçlı acı yoldur. Beşinci ilke, yalnızlığı terk et. Yalnız acı çekmek acıyı büyütür. Ama paylaşılan acı bağ kurar. Etrafındaki insanlara bak, onlar da acı çekiyor. Onlar da mücadele ediyor. Onlar da zorlanıyor. Güçlü insanlar yalnız savaşçılar değildir. Güçlü insanlar topluluk kurar, destek alır, destek verir. Çünkü bilirler ki birlikte daha güçlüyüz. Acını sakla demiyorum. Ama paylaş. Gerçek insanlarla gerçek bağlar kur. Onların acısını anla, onlara destek ol. Karşılığında sen de destek bulacaksın. Modern hayatın tuzakları. Şimdi sana günümüzün en büyük tehlikelerinden bahsedeceğim. Çünkü çağımız seni zayıflatmak için tasarlanmış. Birinci tuzak anlık zevk. Her şey hemen elimizin altında. Aç, yemek gelsin. Sıkıl, görüntü izle.
Yalnız hisset, telefonu aç. Anlık zevk, anlık tatmin, anlık dopamin. Ama bu tuzak. Çünkü anlık zevk uzun vadeli acıyı büyütür. Hızlı yiyecek yiyorsun, anlık zevk alıyorsun ama sağlığın bozuluyor. Sürekli sosyal medyada geziniyorsun, anlık eğleniyorsun ama zamanın çalınıyor. Sürekli dizilere, filmlere, oyunlara dalıyorsun. Gerçek hayatından kaçıyorsun. Güçlü insan anlık zevkten kaçar. Güçlü insan gecikmiş tatmin için çalışır. Şimdi acı çeker, sonra kazanır. İkinci tuzak, karşılaştırma. Sosyal medya, modern çağın en büyük zehirlerinden biri. Herkesi görüyorsun, herkes mükemmel. Herkes tatilde, herkes başarılı, herkes mutlu. Ve sen kendi sıradan hayatına bakıyorsun, yetersiz hissediyorsun. Ama bu bir illüzyon. O insanlar da acı çekiyor ama göstermiyorlar. O mükemmel fotoğrafın arkasında sayısız deneme, filtre, yalan var. Sen kendi yoluna odaklan. Başkalarıyla değil, dünkü kendinle yarış. Başkalarının hayatını izleme, kendi hayatını yaşa. Üçüncü tuzak, kurban psikolojisi. Bu çağda herkes kurban olmak istiyor. Herkes suçluyu aramaya meraklı. Sistem, anne baba, toplum, ekonomi, şans. Herkes suçlu. Ama asla sen değil. Bu en tehlikeli tuzaktır. Çünkü kurban rolünü kabul ettiğinde gücünü teslim ediyorsun. Kontrol başkalarında, sen sadece pasif bir mağdursun. Ama gerçek güç ne zaman gelir biliyor musun? Sorumluluk aldığında. Evet, haksızlıklar var. Evet, sistem adil değil. Evet, şanssızlıklar oldu. Ama şimdi ne yapacaksın? Ağlamaya devam mı edeceksin? Yoksa ayağa kalkıp savaşacak mısın? Sorumluluk al. Her şey senin suçun değil. Ama her şey senin sorumluluğun. Çünkü senin hayatın, senin seçimlerin, senin gücün. Gerçek güç nedir? Şimdi sana en önemli soruyu soracağım. Güç nedir? Kas mı, para mı, şöhret mi? Hayır. Gerçek güç, kontrol. Ama dışarıdaki şeyleri kontrol etmek değil, kendini kontrol etmek. Güçlü insan duygularını kontrol eder. Kızgın olduğunda zarar verici şeyler söylemez, üzgün olduğunda çökmez, korktuğunda kaçmaz. Güçlü insan düşüncelerini kontrol eder. Olumsuz düşüncelere kapılmaz. Kendine yıkıcı şeyler söylemez. Kurban rolüne girmez. Güçlü insan davranışlarını kontrol eder. Erken kalkar, disiplinli çalışır, sözünde durur, ilkelerinden ödün vermez. Ve işte bu kontrol acıdan gelir. Kolay hayat zayıf insan yaratır. Zor hayat güçlü insan yaratır. Sen hangisini seçiyorsun? Acıyı kabul etmenin özgürlüğü.
Şimdi sana paradoksal bir gerçek söyleyeceğim. Acıyı kabul etmek seni özgürleştirir. Neden? Çünkü artık korkmazsın. Düşün, en çok neden korkarsın? Başarısız olmaktan, reddedilmekten, kayıp yaşamaktan, acı çekmekten. Ama acıyı kabul ettiğinde ne olur? Korkunun gücü azalır. Çünkü biliyorsun, acı gelecek ve sen hazırsın. Acı zaten hayatın bir parçası, kaçınılmaz, doğal. Bu kabul seni özgürleştirir. Artık acı çekmemek için kendini sınırlamazsın. Artık güvende kalmak için küçük hayatlar kurmazsın. Risk alırsın, sınırlarını zorla, büyük hayaller kurarsın. Çünkü biliyorsun, en kötü ne olabilir? Acı çekebilirsin. Ve sen acı çekmeyi zaten kabul ettin. Yani kaybedeceğin bir şey yok. İşte gerçek özgürlük budur. Korkusuzluk değil, korkuyla barışık olmak. Acısızlık değil, acıyı kabul etmek. Günlük uygulamalar. Şimdi bunları nasıl uygularsın? İşte sana günlük pratikler. Sabah rutini. Her sabah erken kalk. Neden? Çünkü zor. Yatakta kalmak kolay, kalkmak zor. Ve her sabah bu küçük savaşı kazandığında güçleniyorsun. Kalkınca kendine şu soruları sor. Bugün ne zorluklar beni bekliyor? Onlara nasıl hazırlanabilirim? Bu zorluklar beni nasıl güçlendirebilir? Sonra kendine bir söz ver. Bugün yapacağım bir şey zor olan ama önemli olan. Ve o sözü tut. Fiziksel disiplin. Vücudunu zorla. Spor yap, yürü, koş, ağırlık kaldır. Neden? Çünkü fiziksel acı zihinsel gücü geliştirir. Spor yaparken vücudun sana bırak diyor. Ama sen devam ediyorsun. İşte bu iradenin kasları. Bu kasları geliştirdikçe hayatın her alanında daha güçlü oluyorsun. Zihinsel antrenman. Her gün öğren. Oku, izle, dinle, araştır. Neden? Çünkü bilgi güçtür. Ama kolay bilgi değil, zor bilgi. Kendini zorlayan, düşündüren, büyüten bilgi. Ayrıca her gün sessizlik bul. Meditasyon yap, nefes egzersizleri yap, düşün. Zihnini kontrol et, düşüncelerini izle, onları yönet. Duygusal dayanıklılık. Her gün bir zorlukla yüzleş. Küçük olabilir. Rahatsız olduğun bir konuşmayı yap. Ertelediğin bir işi bitir, korktuğun bir adımı at. Her küçük adım seni güçlendirir. Her küçük zafer bir sonraki büyük zafer için temel oluşturur. Sosyal bağlantı. Her gün bir insanla gerçek bir bağ kur. Bir telefon aç, bir mesaj at, bir sohbet et ama yüzeysel değil, derin. Nasılsın cidden? Ne yaşıyorsun? Ne hissediyorsun? Güçlü insanlar yalnız değildir. Güçlü insanlar topluluk kurar. Akşam değerlendirmesi. Her akşam gününü değerlendir. Ne zorluklar yaşadın? Nasıl tepki verdin? Ne öğrendin? Yarın ne yapacaksın?
Bu değerlendirme seni sürekli büyüten bir döngü yaratır. Her gün biraz daha güçlü, biraz daha bilge, biraz daha iyi. Uzun vadeli bakış. Şimdi büyük resme bakalım. Bir yıl sonra kim olmak istiyorsun? 5 yıl sonra, 10 yıl sonra. Güçlü insan uzun vadeli düşünür. Bugünkü acıyı kabul eder. Çünkü yarının gücünü görür. Düşün, bugün disiplinsiz yaşarsan ne olur? Anlık zevk alırsın ama bir yıl sonra neredesin? Aynı yerde. Hatta daha kötü. Çünkü zaman geçti. Ama sen gelişmedin. Ama bugün zor olanı seçersen ne olur? Acı çekersin ama büyürsün. Bir yıl sonra tanınmaz hale gelirsin. Daha güçlü, daha bilge, daha başarılı. Bu bir seçim. Ve bu seçimi her gün yapıyorsun. Her saat, her dakika. Kolay mı, zor mu, anlık mı, uzun vadeli mi, zevk mi, güç mü? Ve işte burada çoğu insan yanlış seçimi yapıyor. Kolay olanı, anlık olanı, zevki seçiyor. Ve sonra yıllar sonra pişman oluyor. Neden kendimi geliştirmedim? Neden disiplinli olmadım? Neden güçlenmedim? Sen bu pişmanlığı yaşama. Bugünden başla. Zor olanı seç. Acıyı kabul et. Güçlen. Başarısızlıkla barışmak. Şimdi sana en büyük korkularından biri hakkında konuşacağım. Başarısızlık. Herkes başarısız olmaktan korkar. Neden? Çünkü başarısızlık acıdır. Ego kırılır, hayal kırıklığı yaşanır, utanç hissedilir. Ama işte gerçek. Başarısızlık başarının anasıdır. Her büyük başarının arkasında sayısız başarısızlık vardır. Düşün, en başarılı girişimcileri kaç kez iflas ettiler? Kaç projeleri başarısız oldu ama devam ettiler. Çünkü başarısızlığı öğrenme fırsatı olarak gördüler. Düşün, en iyi sporcuları kaç kez kaybettiler? Kaç kez sakatlık yaşadılar ama geri döndüler. Çünkü başarısızlığı antrenman olarak gördüler. Sen de aynısını yapacaksın. Başarısız olacaksın, bu kesin. Ama başarısızlıkla ne yapacağın seni belirler. Ya yıkılacaksın, pes edeceksin, kurban rolüne gireceksin. Ya da kalkacaksın, öğreneceksin, daha güçlü döneceksin. Hangi yolu seçiyorsun? Acının sonu yok. Şimdi sana zor bir gerçek söylemeliyim. Acının sonu yok. Zengin olsan da acı var. Ünlü olsan da acı var. Başarılı olsan da acı var. Çünkü acı hayatın doğasıdır. İnsan olmak mücadele etmek demektir. Yaşamak zorluklarla yüzleşmek demektir. Ama işte güzel olan, acının kalitesi değişir. Şimdi yaşadığın acı belki parasızlık, belki başarısızlık, belki ilişki problemleri. Ama büyüdükçe, güçlendikçe acıların değişir. Daha büyük sorumluluklar, daha büyük kararlar, daha büyük riskler. Ama bu acılar seni küçültmez. Bu acılar seni büyütür. Çünkü artık güçlüsün. Artık daha fazla taşıyabiliyorsun. Artık daha fazlasını kaldırabiliyorsun. Ve işte anlam burada.
Büyümek, acıyı ortadan kaldırmak değil. Büyümek, daha büyük acıları taşıyabilmek. Bir sporcu gibi başlangıçta 10 kilo taşıyamıyorsun. Ama antrenman yap, güçlen. Sonra 50 kilo taşıyorsun. Bu acısız mı? Hayır. Ama artık daha güçlüsün. Hayat da böyle. Acı hiç bitmeyecek. Ama sen daha güçlü olacaksın. Gerçek motivasyon. Çoğu insan motivasyon arıyor. Motive olmak istiyorum diyorlar. Ama motivasyon nedir? Motivasyon bir duygu. Gelir gider. Bazı günler motive hissedersin, bazı günler hissetmezsin. Ama güçlü insan motivasyona bağımlı değildir. Güçlü insan disiplinlidir. Motive olmasa da yapar. Hissetmese de devam eder. Çünkü biliyor, motivasyon güvenilmez. Ama disiplin her zaman orada. Peki disiplini nasıl geliştirirsin? Acıyla. Her zor şeyi yaptığında disiplinin güçlenir. Her kolay olanı reddettiğinde iradenin büyür. Ve zamanla motivasyona ihtiyacın kalmaz. Artık kim olduğun, ne yaptığını belirler. Karakterin seçimlerini yapar. Bu gerçek özgürlük. Duygularının esiri olmamak. Kendi kendinin efendisi olmak. Son söz. Şimdi sona geliyoruz ve sana son bir şey söylemek istiyorum. Hayat zor. Bu değişmeyecek. Acı gelecek. Bu kaçınılmaz. Zorluklar olacak. Bu kesin. Ama sen bir seçim yapabilirsin. Ya acıdan kaçacaksın, zayıf kalacaksın, küçük bir hayat yaşayacaksın. Ya da acıyı kucaklayacaksın, güçleneceksin, büyük bir hayat yaşayacaksın. Bu seçim senin. Kimse senin yerine yapamaz. Kimse seni kurtaramaz. Sen kendi kahramanın olmalısın. Ve işte gerçek. Kahraman olmak kolay değil. Kahraman olmak acı çekmek demek. Ama bu acı anlamlı. Bu acı seni inşa eden. Her sabah kalktığında kendine sor. Bugün kim olmak istiyorum? Kolay yolu seçen biri mi, yoksa zor yolu seçen biri mi, zayıf biri mi, yoksa güçlü biri mi? Ve her gün doğru seçimi yap. Küçük adımlar at. Disiplinli ol. Acıyı kabul et. Büyü. Çünkü bir yıl sonra tanınmaz hale geleceksin. 5 yıl sonra hayallerinin ötesinde olacaksın. 10 yıl sonra etrafındakilere ilham vereceksin. Ama bugün başlamalısın. Şimdi başlamalısın. Yarın çok geç. Hayat sana ne verecek bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Sen ne kadar güçlü olursan hayat o kadar anlamlı olur. Acı çekeceksin. Ama bu acı seni büyütecek. Düşeceksin ama kalkacaksın. Kayıp yaşayacaksın ama kazanacaksın. Çünkü sen savaşçısın. Sen kahramansın. Sen güçlüsün. Şimdi git ve kanıtla. Sadece bana değil, kendine. Kim olabileceğini göster. Neler başarabileceğini göster. Acıyı güce dönüştür. Ve hayatı yaşa. Bu video burada bitiyor. Ama senin yolculuğun şimdi başlıyor.